Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz. Uzun zamandır sizlerle yoktuk değerli takipçilerimiz. Köyümüze kış geldi. Yavaş yavaş kar dökülmeye başlıyor. Çok güzel vloglarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren Allah'ın izniyle her gün vlog atmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bir o kadar da bekliyoruz. Hemen vlogumuza geçelim. Biliyorsunuz ki değerli takipçilerimiz, bizim eşyalarımız bir senedir İstanbul'daydı. Allah'a şükür eşyalarımız geliyor yolda. Cumartesi günü burada. Allah'tan bir şey olmazsa. Şöyle biliyorsunuz zaten çelik kapımızı taktırmıştık. Yine evde bir kargaşa mevcut. Selamünaleyküm anacığım.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun değil mi?
Şimdi dolma yağ yapalım.
Bu arada herkesin sürekli söylediği şeyi de söyleyek mi anneciğim? Mutfak hayırlı olsun anne.
Aa, buraya buraya.
Yeni mutfak yaptırıyoruz değerli takipçilerimiz. Onlar da şu an yapılıyor. Buralar hep yıkılacak. Tekrardan şu tezgah mezgah.
İnşaat şeyi var.
Aynen. Yani çok güzel vloglar geliyor. Haberiniz olsun.
Mobilya, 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 eşya, eşya. Eşya yok mu?
<laughs> Eşyalarım gelsin de bir görün.
Eşya yok mu Şenay mi?
Değerli takipçilerimiz nasıl eşyalar varmış. Burası komple yıkılıyor. Yeniden baştan aşağı dolaplar yapılıyor. Bu dolabı kaldıracağız. Bulaşık çamaşır makinesini kaldıracağız. Bulaşık makinesi buraya olacak. Şuraya davlumbaz falan işte dolap yapılıyor şimdi. Orada ortalık bir kargaşa halinde. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Hazırlanıyor. Bir de şöyle bir şey yaptık. Biraz dağınık ortalık ama bunlar hep toparlanacak. Bizim dondurucuları biliyorsunuz. Buralar hep sıvanacak. Geçen yağmur yağdı. Bacayı sıfırdan yaptık. Onun içine aktı. Şimdi buralar hep annem yeniden şuraya çimento falan yaptık. Oralar hep şimdi buralar sıvanacak. Gördüğünüz gibi burada elektrik çekti. İki dondurucuyu da buraya taşıdık. Sistemi buraya kurduk. Şimdi buralar hep karışık. Bunlar hep beraber halledeceğiz. Burasını komple boşalttık. Şöyle karşıdan göstereyim. Bir tek burada çamaşır makinesi, bizim çamaşır makinesi geliyor. O daha güzel. Bunu aşağı alacağız. Buraya yemek masamızı koyacağız. Bizim masa var. Yemek mobilyamızda. Mobilyamız güzel. İnşallah sizler de beğenirsiniz. O zamanlar özene bözene almıştık. Şöyle ben göstereyim. Bizim öyle gördüğünüz gibi.
Bir tane avize aldım buraya. Burası oturma grubumuz olacak. Oturma grubunu buraya koyacağız. Altına bu parke değil, muşambanın kalın hali. Şuralara oturma grubunu koyacağız. Tüller falan hepsi, her şey var zaten. Geldiği zaman güzel bir çekim yaparız. Şurada bizim bir kocaman bir ünite var. Şuradan şuraya kadar tutar hemen. Onu koyacağız. Plan bu şekilde. Buranın hali bu.
Güzel olacak ya, güzel.
Aynen.
Koca koca odalar oldu, ne yakışıyor.
Oho, İstanbul'daki evlere onları sığdırdıysak burayı hala hala sığdırırız. Annem buraları hep ayarladı. Bir sıkıntı kalmaz değil mi anacığım?
Yok, şu parası. Sinek olmuş.
Ne anne?
Sinek olmuş ha. Orada hani asılı kalıyor ya bahane bir.
Ha bak.
Silme.
Yo ben öyle taktırdım ya. Anladım.
Yazın onu halletmiş.
<laughs> Mutfak dolabı ne zaman yapılır bilmiyorum da o herhalde bir 10 günü bulacak mutfak dolabı. O da güzel olacak. Şöyle hemen annem buraya taşındı. Gizliden göstereyim de. Dolap falan bura annemlerin olacak. O oda düzenlenecek. Bizim odayı boşalttık. Yatak odamız var. O geliyor. Gördüğünüz gibi. Burasını da boşalttık. Tek pencere, aynı İstanbul'da da tek pencere var. Tüller müller hep buraya dizilecek. Bizim dolap biraz büyük. Bayağı büyük. Buraya, buradan buraya, kapının oraya kadar anca sığar. Beşik buraya duruyor. Yatak odasında aynı bu şekilde önceki gibi sistemli kuracağız. Yani şuraya koruz. Başlığı falan. Şuralara komodin mi diyorsunuz? Yanlarında oluyor ya, tam bilmiyorum. Onlar mevcut. Onları koruz. Beşik yine burada olacak. Sobayı da şuraya kuracağız. Yani zaten şu an tek soba yakıyoruz. Artık evde yatıyoruz kış geçene kadar. Şuradan şöyle boruyla hop buraya getireceğiz. 10 numara olacak. Güzel olacak. Kolay gelsin hayatım. Şu anlık durumlar bundan ibaret değerli takipçilerimiz. Heyecanla bekleyin. Dediğim gibi yine planlarımız var. Hemen şunu da söyleyeyim size. Ki bunları hep yaptığım zaman tek tek video yapacağım. Bu balkonu biliyorsunuz, biz kapısını buraya kadar yaptırmıştık. Şimdi bu demir buradan böyle aşağı kadar inecek. Annem de soramıyor hatta. Buradan kapıyı buraya koyacağız. Burayı hep kirleniyor. Burayı da elimizi topladığımız zaman biraz daha. Şu an mobilya falan getirmek biraz beni zorladı açıkçası. 5-6 milyarı buldu. Nakliye işi. Burayı da şey yaptıracağım. Mermer yaptıracağım. Şu anlık sistem güzel, dağınık. Pazartesine kadar anca ayarlayabiliriz diye düşünüyorum ben de kendimce.
Eşyalarımızı heyecanla bekleyin. Dediğim gibi merakla bekleyin. Evet.
<laughs> Alo.
Oğlum.
Oğlum bakayım lan sana.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum sana.
Sobamızı biliyorsunuz zaten. Yeni almıştık.
Bakıyor oğlum sana ya.
Televizyonumuz falan. Burası hep dağılmayacak. Burası olduğu gibi duracak. Orası aynı eski sistem gibi şey. Köylerde vardı ya anacığım, değil mi?
Evet. Bura benim tarihisi, benim evim. Bura o benim odam.
Orada oturma grubumuz olacak. Hani belki ne yapabilirsin? Yazın bir tane televizyon alıp gidersin oraya. Oturmak istersen.
He, o.
He. Bir televizyonu götüreceğim oraya. Orada dediğimiz gibi bizim eşyalarımızda eksik hiçbir şeyimiz yok. <laughs>
Evet, çok merakla bekliyoruz. Aa gelecek.
A'dan Z'ye her şeyimiz var.
Ne yiyordu oğlum?
Her şeyimiz var yani. Aklınıza gelebilecek her şey. Ütü masasından, ütüsünden, sofra tahtasından, leğenlere kadar her şey var değil mi anne?
Sofra tahtasına onlara kadar. Evet. Yatağın, tutağın, ne yiyordu?
Aynen öyle. Hepsi var Allah'a şükür. Yani biraz bunlar zaman aldı. Çünkü değerli takipçilerimiz hani getirmek falan biraz maliyetli oldu. 6 milyarı buldu. 5-6 milyarı. Elimizi topladıkça hareket ediyoruz.
Ya oğlum 6 milyar bulmadan değil de oğlum işte.
He.
İşin içinde işler var, zaman işte.
Aynen, her şey zaman aldı biraz.
İşin içinde işler vardı. Değil mi Dönüş?
Her şey güzel olacak. Evde 10 numara olacak. Aklımda bir tek bir şey kaldı. Başka bir şey yok eve yapacağım.
Dış montolama bir de. Bir yazın.
Mutfak dolabını da yaptık. Bir tek yaza
Soğuktan sana bir dış montolama.
hem evin biraz yenilenmesi için bir tek he, bir de bir tek dışarıda
Şu iki camı değiştireceğim yazın. Yatak odanın buraya hani soğuk olmasın.
annemin de dediği gibi değerli takipçilerimiz hani bir tek
Zaman oğlum, her şey zaman.
dış montalama kaldı.
Birden biri olmuyor her şey.
Aynen. Annemin dediği gibi gerçekten hiçbir şey birdenbire olmuyor. Şimdi evladımız da oldu. Onun da işte bak geçen gün gittik, bir hafta 10 gün Tokat'ta kaldık.
Kolay değil, değil mi Dönüş? Vallahi.
Bir sürü masraflar bunlar. Biraz daha düşünceli ve dengeli hareket etmeliyiz. Hala kontrollerine gidip geliyoruz.
Aynen.
Tokat uzak. Otobüste gidemiyoruz. Çocuk soğusun diye taksi tutuyoruz. Bunlar hep biraz para.
Ha.
Annemin dediği gibi
Zaman, her şey zaman.
dikkatli ve biraz oturaklı ilerlemeye çalışıyoruz.
Her şeyi idare 50 kuruş hesabı yapacaksın.
Eşyamız ha,
Kural var, 50 kuruş bile hesap yapacaksın değil mi oğlum?
eşyamız artık geliyor yani. Bunun müjdesini verelim. Burası olduğu gibi kalacak. Diğer odalarda dediğimiz gibi hepsinin tek tek düzenlerken her odayı ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Zaten mutfak dolabı da seçimini çok güzel yaptık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar oldu. Güzel videolar gelmeye devam edecek. Kapanışı da eşim yapsın bakayım. Sen de hayatım.
Niye?
Yakaladım seni.
<laughs> Hep birden çıkıyor.
Evet.
Nasıl eşyaların geliyor, mutlu musun? Şöyle geç.
Ya mutluyum tabii. Niye mutlu olayım? Bir ayarlasam onları bir görsem. <laughs>
Ya şimdi şöyle bir durum var değerli takipçilerimiz. Hani bir senedir kullanmıyoruz yani, orada eskiceli gelsin biz burada eskidek de ilerleyen zamanlarda yenisini alalım yani ev ocağı yaptığımız zaman.
Yani.
Hani bizim bir planımız var. Annem de Allah razı olsun. Hani bizim bir tarla var biliyorsunuz köy içinde. Babamgil annemgil buraya taşındığı zaman oraya da biz bir ev düşünüyoruz kendi adımıza. Oraya geçtiğim zaman buradaki eşyayı çıkarmaya gerek yok. Annemin de İstanbul'da eşya. Bir sürü eşya var ya. <laughs> Vallahi bir planlaması yapılır ilerleyen zamanda Allah'ın izniyle bir şey olmazsa. Evet hayatım. Ha ben de dedim bizim A'dan Z'ye her şeyimiz var. Hiçbir eksiğimiz yok. Hatta fazlalığımız var.
Eksiğimiz yok canım. Her şey.
Allah'a şükür.
<laughs>
İşte onun için mecburen mutfak dolabı yaptırmak zorundaydık.
Gel de bunun altını değiştirdim gel.
Evet, tamam.
Tamam anne. Sen de işin var.
Niye altını ben değiştiriyorum?
<laughs>
<laughs> Altını açıyorsunuz, altını ben değiştiriyorum.
Rahat diyor ama. Annesi dokunsun annesi. Herkes dokunmasın diye yapıyoruz değerli takipçilerimiz.
Allah Allah.
Yanlış anlamayın. Sadece Şenay'ın eli değil. Çünkü biz dışarı gidip geliyoruz ya. Onun için dikkat ediyoruz. Şimdiki nesil dikkat meselesi.
Ya işte o şekilde arkadaşlar. Videoyu zaten Ufuk çekti. Anlatacaklarını anlatmıştır.
Gösterdim kısadan şimdi hani geldikçe daha güzellerini çekeceğiz ya.
Yani takipte de kalın diyelim. Çünkü hani her şey kurduğumuz zaman falan gayet güzel olacağına inanıyorum.
Aynen. Bence on numara olacak.
Gerçekten desteklerin için de gerçekten tekrar teşekkür ederim. Bunu es geçmeyelim. Hala destek çıkanlar var çünkü. O şekilde hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bizler çok iyiyiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
<laughs> Öyle.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın.
Video çekmeye çekmeye.
Hoşça kalın. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Hoşça kalın değerli takipçilerimiz.